Çocukluğumuzun oyunu olan simit, simit. He?
Ben size bu kadar mı sıktım? Ben size bu kadar mı sıktım?
Yarıda geri dönersin sen. Senin nefesin yetmiyor. Astım, koa, kalp yetmezliği, kanda pıhtılaşma falan var ya sende.
Dönemem işte. Dönemem ki.
Gel o zaman. Bomba bir videoyla daha karşınızdayız. Ne mi oynayacağız? Çocukluğumuzun oyunu olan simit.
Al. Bana geldi.
Abi yapmayın dedim. Ne yaptı gene gördün mü? Bakayım abi.
Gördün değil mi bak?
Abi sen büyük efendi adamsın. Sinirlenme. Yumurtamız az. Köy yumurtası bir de. Köyzade yazıyor. Köy yumurtası aldık abi, pahalı. Yapma, ona biliyor.
Niye kaçtın?
Abi onu halledeceğim. Özür dilerim ben onun adına senden.
Sen onu tut, ben onu.
Tamam. Arkadaşlar çocukluğumuzun oyunu olan, biliyorsunuz ki şöyle bir dairenin içerisinde simit diye bir yere dokunup gelip nefesi bitene kadar. Eğer ki nefesi erken biterse.
Bu silahı
Aha aynen bak bak öksür.
Ben zaten nefes alamıyorum.
<laughs> her tarafı yumurta olmuş.
Öksür öksür. Öksürdü, simit yassı gitti. Ha sen
Nefesi kesileni, yani Yücel'i bu silahı Yücel'in.
bu silahı ve yumurtayla vuruyoruz. Oyunumuzu hiç bekletmeden başlayalım. Siz değerli seyircilerimize en güzel şekilde videolar çıkartıp sizi eğlendirmeye çalışıyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
En başında şunu söylüyorum sadece bir dakika.
Tamam.
Abi yorumu like yapıp abone olmayı. Bak dışarıdan geliyorlar kanalımıza, izleyip gülüyorlar ama abone olmuyorlar.
Abone olmuyorlar.
Gülüyorsan bak, gülüyorsan o abone tuşuna bas. Bas abone ol, biz de bir sonraki videodan haberdar ol ya.
Tamam çekil. Bu piç niye çelik yeleği giymiş de gelmiş bak hele.
Abi çünkü ben bir
Çelik yeleği giymiş bak hele.
Bak bak.
önceki videoda hatırlıyorsan beni öldürdüler. Lan bana sıkmayın lan.
Tamam abi.
Söyle. Ne oldu Sinan? Niye öyle diyorsun?
Bir önceki videoda hem güldürdünüz beni.
He.
Sonra da ağlattınız. Arabamı uçurumdan atıyordunuz. Bir daha yapmayın muamele gelirse.
Ya kalk siktir git. O da her videoda kendini acındırıyor ya. Videomuza başlıyoruz. Abi tut şunu Mustafa. Mermiler koyarken de alacağız. Dairemizi çiziyoruz şu an.
Çok güzel espri.
Bence dairemiz
Nasıl daire lan bu? Oğlum sen bu mesleği bırak, çizime başla lan.
güzel değil mi? Aynen. Arkadaşlar daireden çık. Simit. Nefesi geldi. Sana o sana böyle. Acıma yok. Acıma yok.
Oyunu iyi anlattın mı?
Acıma yok. Simit herkes biliyordur ama bu Adana işi simit oyunu.
Ha? Acı var, acı.
Sinan'a bak Sinan'a.
Dertli sazım, dertli dertli çalarım bugün.
Sen.
Korkma yok. Korkunun ecele faydası yok. Başlıyoruz. Şimdi mermileri koyak paintball'un.
3 tane değil mi? Ha.
Ha 3 tane.
3.
3 tamam.
3, 2, 3.
2 oldu burası 2.
Tamam ha.
Yani iki zaten ağzına kadar dolu.
Bu gene gevrek mi?
O ne lan? Oğlum taş gibi bu mami.
Ben iki ağzına kadar.
Bir tane de yumurta koyak içine.
Aha. Ay.
Evet pis.
Vallahi çok kötü gevremiş abi. Baksana. Mermi gene başlıyor.
Ağzına yüzüne bulaştı.
İlk Yücel. Nefesi kesilirse sokuyor.
Ben yumurta atacağım. Bu yumurtaları Yücel'in ensesinde patlatacağım.
Biri bende.
Bak.
Bu halkayı hangi salak?
Saç uzatıyor abi dedi. Şimdi onun ensesinde saç çıkartacağım.
Arkadaşlar bu arada tüm güvenlik önlemlerini aldık. Gelirken 3 kul Allah'a bir elham okuduk.
Buradan başlıyor. Bu daireden başlıyor. <clears throat> En sondaki çubuğu tek nefeste simit diyerek Adana işi olduğu için elleyip geliyor, imkansız. Mermi yiyecek yani, o kesin, onu bir yazın.
Görürüz bakalım.
Elleyip gelecek. Gelirse mermi yemiyor. Gelemezse şayet izle.
Bir dakika.
Oğlum yüzüme sıkacak o zaman.
Çaprazız.
Gel Mustafa.
Yüzüme gelir. Mal mısın? Nereden bilecek ya?
Tersine gelmesin.
Dur dur gel.
Sen bizi tanımıyorsun ha.
Lan beni vuran yavşak kim?
Baba.
Göğsümden vurdu ya. Ya göğsümden birisi.
Beni vurdu. Ben oynamıyorum dedim. Bak adam koşuyor dedim.
Tamam da iki tarafında adam var. Ben kime vurayım?
Abi şunu tut hele.
Ya göğsüme geldi, götüme geldi.
Eğer Mustafa yeseydi ben atmış olurdum.
Ama yarıda nefesin kesildi.
Ama sen yedin bana.
Kanka ya.
Oha, göğsüne kim sıktı?
Bilmiyorum ama bilmiyorum kim sıktı. Piç bir de diyor ki bana. Ya bana kaybediyorum, bana güven diyor. Senin neyine güveneceğim lan?
Bel ağrısıyla nasıl koşacağım?
İşte koşamayınca yiyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Kimde değil.
Al. Aldın mı?
Yüzümüze sıkmayın, tamam mı?
Şimdi öyle oldu değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Kim bak hele şunlara. Şey, hepsi benden kim bekliyormuş gibi. Şunlara bak.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Hadi.
Nefes alamıyorum ki belden.
Tamam kanka o zaman sen fasulye ol, çık.
Evet arkadaşlar, gene çok heyecanlı bir oyun oynuyoruz. Ama sıkıntı yok.
Nefes al, simitle çık.
Simit.
Benim yok.
İyi misin? Nasılsın?
Çok iyiyim.
Mustafa hepini götümden vurdum.
Bomba gibiyim. İyi ki ikinci yarışmacı bendim.
Mustafa.
Pardon, yarışmacı.
Yarışma tamam anladık biz.
Yarışmacı gel.
Belim çok kötü arkadaşlar ama dur bakalım gideceğim. Oğlum mesafe çok uzak ya. Simit! Oh! Oh!
Lan bana sıkıyorum bak Mustafa. Ulan dönsek kim o zaman? Pardon kardeşim.
Ya daireye girdim ya.
Nerede daha dairenin dışındasın?
Dışarıdasın, dairenin dışındasın.
Çabuk gir.
<laughs>
Sürün lan daireye. Dur lan.
Yapma
Belim çok mu kötü?
Al.
Bakayım be.
Yumurta akı sürersek geçer, dur.
Aba.
Aynı yerden 4 mermi
He lan.
Al.
girdi.
Sağlıkçı İlyas abiden inciler.
İlk yardım.
Aynı yerden 4 mermi girdi, hissettim onu.
Yok!
Şimdi ben o Yücel'in içinden geçer miyim, geçmez miyim sizce?
Bence yaparsın.
Geçersin kanka. O da
Abi hayır!
Ya ben mi? Lan ne yapıyorsun? Bana bak bak hele. Bana bak hele bak.
konuşamıyorum.
Ay yedin oğlum sen.
Ne?
Sık lan! Sık! Sık!
Sıra kimde?
Yedin sen.
Kimde?
Aa!
Sıra kimde? Sinan sende.
Ne ben de ya?
Sıra sende.
İlyas abi de.
Hayır. İlyas abiden mi?
Yok yok Sinan.
Ya gerçekten çok kötüyüm abi ya.
Tamam Sinan geçsin.
Niye yapıyorsun ya? Ben sadece yumurta attım kafasına. Her yerime sıktı ya. Tamam bir tane vurdum.
Gerçekten Sinan'ın Yücel'e yaptığı çok ayıp.
Sen ayıbı göreceksin şimdi.
Hiç yakışmadı yani bu.
Yok yok güzel yapsın,
Hiç
Ya.
elleme elleme.
yakışmadı ama.
Elleme yapsın.
Kocaman adam ya.
Elleme yapsın yapsın.
Bence de haklı. Ona yapmıştım.
Ayıp et. Sinan ayıp ettin gerçekten.
Haklı.
Elleme yap, elleme yap.
Mami yüzünü yıkadıysa artık o oyun başlar.
Gördün değil mi?
Sinan'da değil mi sıra? Aha Sinan'da.
Ben de iyi nişancıyımdır.
Senin nişancılığından ne olacak lan? 10 gün askerlik yaptı geldi bana nişancıyım diyor. Hayırdır?
Acaba kim sahtekarlık yaptı?
Zaten video başladığından beri yumurtayı yedim. 2 mermi buradan yedim, bir mermi bacaktan yedim. Bakalım hayırlısı Allah'tan. Allah'ım sen konuyu biliyorsun amin. Beni böyle şeytanların elinden sen koru ya Rabbim.
Oh!
Suratıma geldi, hayır.
Hayır, seni geldi. Yumurta geldi.
Abi suratıma geldi.
Dur.
Hani?
Ya abi.
Hangi suratına?
Yumurta geldi, yumurta.
Yumurta geldi abi.
Evet ben özür dilerim abi.
Yumurta geldi suratına.
Abi sırtım mahvoldu ya.
Aa gerçekten paintball silahım bu. Onunla mı sıktınız?
Vallahi bilmiyorum, yumurtaya benziyor.
Abi bak ne kadar yakından sıktığına bakar mısın? Bak kanıyor.
Benim ayağım mı o? Ay.
Ayak benim.
<laughs> Benim mermim o.
Lan ben sana dedim bak yakından sık.
O ayak Mustafa'nın ayağı tarafının.
Nasıl? Sağ tarafta duruyor.
Mami ben bu tarafa doğru koşarak geliyorum. Sağ ayağım burası.
<laughs> Simit deyip yaptın mı? Yapmadın. Ben sıkmak benim hak. Nasıl
Oyunun
Ya.
sıkacağımı sen?
kurallarına göre oyna.
Yavşaklık bende ki.
Sus lan.
Önce bunlar var.
Tamam. Abi bana bir şey yapma.
Çıkma çıkma dışarı çıkma.
Bak abi bana bir şey yapamam bak.
Atarım yumurtayı.
Abi bak abi öyle mi? Dairenin dışında sıkın.
Bitti oyun.
Yok sıkar ne bitti?
Hadi hadi delikanlıysanız sıkın.
Dairenin içine gir. Gir o zaman.
Bak.
Öyle mi? Dairenin içinde kal.
Bak oyun bittiği halde.
Tamam. Dairenin dışına çıkıyorsun.
Oyun ne? Daire içinde duracağım.
O silah benim elime geçecek değil mi şimdi? Ana ebeği değil, bunlar vurmazsam pişirim.
Ben bunu... Çıktı.
Lan. <laughs>
Çıktı. Hadi.
Hadi, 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 hadi sen ne sıkıyorsun gel.
Tamam dur içine kaçıyor. Sen ben dairenin dibinde dışarıdayım diye kafamda yumurta parçaladım.
Sen niye yumurta atıyorsun? Oyun bitti oyun. Ben de pislik yapıyorum ki.
Sıra. Sıra.
Bunlar önce oynasın diye insanlık yapıyorum.
Az solistimiz Sinan Poyraz.
Bana paintball sıkmak yok.
Bam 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 bam. Al.
Al. Hepsini döktü. Mal ya, sevinemiyor da.
Abi benim zaten şuradan.
Onları koyma, onları koyma. Pis onlar, oradan koy.
Ya ben kabul olayım ya. Kafamda patlatın, ben zaten koşamam ki.
Simitle gidebildiğin yere kadar. Yarıda geri dönersin sen. Senin nefesin yetmiyor. Astım, koa, kalp yetmezliği, kanda pıhtılaşma falan var ya sende.
Dönememiş. Dönemem ki.
Ondan dolayı hastalıklarını seyircilerimiz de biliyor. Yarıya kadar koşma sınırı veriyoruz sana.
Kardeş yarıya kadar gene koşamam.
Alay.
Herkes yumurtayı fazla alsın. Nefes kesildiği anda kafasında parçalıyorsunuz.
Ben yumurta.
Tamam mı?
Tamam patladı.
Tamam dedi. Parçalayın hepsini. Aa İlyas abi 5 tane almış.
Ne oldu sana? Ne oldu sana? Gözünü kapat hele.
Ne olmuş?
Hadi.
Yok kafama yumurta vuracak.
Hayır bir şey yapmayacağım.
Hadi.
Vallahi atmayacağım. Yemin ederim atmayacağım. Ağzını aç. Atmayacağım.
<laughs> Ağzıma yumurta sokacak.
Ya pislik yapma oğlum, bir şey var, bir şey mal.
Ha?
Aç ağzını. Lan vallahi atacağım ha.
Abi yok.
Dur ben bakayım o zaman.
Ya şuna bak ya.
İlyas abi yumurtaları çatlat hele. Ama ya ben sana sıkmadım.
Ya siktir, o kadar mermi yedik sesimiz çıkmaz.
Ben sana sıktım.
İlyas abi yakından çekme de espri yapma
Sıkmadın mı?
Vallahi sıkmadım ben sana.
şansı olmasın yumurtayla.
Bunlar sık. Ya mami ya yumurtayı seç ya paintball amına kafalarına sıkacaklar 6 tane 6.
Başlıyoruz mu? Sinan, sana şöyle bir güzellik yapıyor. Daireden çıkar çıkmaz simi nefesim bitti de.
Paintball sıkma.
Ona inanmam. Biraz koşar simit de koş. Bitti yedi kardeş nefesim bitti. Geri döneyim de. Sen orada durdurup güzellik yapacağız. Koş Sinan diyeceğiz. 3 saniye vereceğiz daireye girebildiğin kadar. Tamam sen de haydi kardeşim. Arkanda.
Arkadaşlar ben de astım hastalığı var biliyorsunuz. Vallahi dayanabilir miyim?
Gir hadi.
Mami yakın sıkma.
Daireye.
Oğlum çelik yeleğini çıkar, çelik yeleğini.
Daire arkada. Arkada daire. Korkudan daireyi karıştı.
Kanıyor mu bakın? Sırtım mı kanıyor bakın ha?
Telefonumu alayım mı? Ne olur olmaz diye.
Koy kenarıya.
Ya da belki çelik yelek olur bilmiyorum.
Hadi Sinan.
Ya benim şurada vur hele ben yatayım.
Yok yok hadi ya. Oyun bozulur. Hadi nefes yaparsın lan.
Yücel'in oraya kadar mı?
He.
Ya abi bak.
Gidebildiğin yere kadar. Hadi.
Psikolojik baskı.
Allah yardımcımız olur inşallah. Simit!
Kesildi. Bekleyin. Bekleyin.
Yakından sıkmayın paintball'ı.
Kesildin abi.
Bak suratına düşüyor.
Niye bu kadar kısa kestin?
Benim boyum o kadar uzun.
Niye bu kadar? Simit diyeceğim dedik. He?
Ay, anasını siktim. Yapma! Yapma!
Yeter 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 mami yeter mami yeter. Yeter.
Daireye gir, daireye. Daireye.
Yapma acıyor. Acıyor. Yandı yandı, her yerim yandı. Ben size bu kadar mı sıktım? Ben size bu kadar mı sıktım? Mami yapma yeter bak.
Mami.
Allah Kur'an çarpsın,
Tamam sıkmıyorum, bitti. Bitti.
Bir şey söyleyeyim.
çarpsın, bir daha videoda oynamam ya.
Bitti bitti.
Hepsi seninkiler denk geldi.
Lan çok acı çok. Nasıl sıktınız bacaklarıma ya?
Ben sıkmadım.
Ya abi mi?
Vallahi sıktınız pis acıyor ya.
Altında 5 kat pijama var.
Yaptınız. Uuu, acıdı acıdı.
Nasıl hissettin?
Ana vurdunuz lan.
Yakından sıkıyorsun.
Kim?
Yakından sıktın.
Çok yakından sıkıyorum mami.
Ya siktirin gidin ya.
Abi kimse bana nişancı değilsin diyemez.
Oğlum var ya 50 metreden vurdu Sinan. Yemin ediyorum.
Yumurtayla vurdu.
Yumurtayla bir fırlattım.
Yumurtayla.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Aha yumurta daha orada duruyor bak,
Yok yok.
Mami.
sağlam duruyor.
<laughs> Bunu kutlamamız lazım.
Sana sıkarsam en adi olur. O Mustafa nerede?
Bak ben de...
İlyas abi.
Hayır hayır ben sıkmadım.
O yumurta nereden geldi?
Ben bir tane yumurta kuralımız oydu zaten.
Var ya bu.
Sinan.
Mami çok acıdı. Vallahi çok acıdı.
Vallahi. Aha, bana niye?
Sen yap. Sen yaptın. Sana sıkması lazım.
Bana sıkma.
Yok.
Dairene gir. Acil dairene gir, bir şey yapmasınlar. Bırak.
Bırakmam. Bırakmam. Bak sıkma işte yeter Mami.
Lan bırak. Aa bastı.
Acıyor diyor.
Sıkarsam Allah bir türlü belamı versin.
Yok yeter.
Kur'an kitap çarpsın.
Vallahi canım çok yandı Mami.
Vallahi sıkmayacağım. Aha, aha, aha.
Bırak onu ya. Ağzıma sıçtınız lan.
Vermezsem, Mustafa geldiğinde geri sana vermezsem Allah bin türlü belamı versin.
Eğer bana sakarsan.
Erkek namus sözü. Namus sözü dedi.
Dedi. Nasıl acıyor lan? Canım çıktı.
İş yapacağız.
Kanka bak
Yarıda kesildi simit.
Nefesim var benim.
benim sıktıklarım hep monta geldi. Vallahi monta geldi.
Benimki de.
Biri buradan bir koydu, kemiğe geldi.
Ha.
Ben Mustafa'ya doldurun bağlan ya Mustafa'ya.
Ha.
Amına koyayım.
Bir tane sıkan olursa yemin ederim atarım.
Bitiş yapacağız gel. Ananı s**eceksin lan, haberin yok. Yumurta elimde gerilmiş, kokmuş.
Oğlum bana sıkarsam orası şey.
Biçti ama Adana'nın sıcağında.
Kimse gelemiyor. Bütün paintball videoları böyle bak herkes karşıda kaçıyor.
Güzel de sıktı.
Kanka bak vallahi bak her yerim kanattı. 50 kere.
Şerefsiz.
En çok Sinan'a sen sıktın.
Yemin ederim.
En çok sen sıktın Sinan'a.
Ya yalan atmayın.
Ya hep paintball videolarının sonu böyle bitiyor.
Sinan, ben sana bir tane yumurta attım.
Ya gel tamam.
Yalana bak ya.
Tamam gel videoyu bitirelim hadi. Vallahi videoyu bitireceğiz ya. Sanki yalan söylüyormuşum bir hareket yapıyor, görüyor musun?
Mami.
Görüyorsun değil mi? Yalan söylüyormuşum bir hareket yapıyor.
Bir kere hayatında yalan atmamış bu çocuk.
Beni kırıyor. Sen şimdi. Şimdi.
Mami sana niyeyse hiç inanasım gelmiyor.
Hadi ya.
Tamam.
Telefondan vurmuş, telefondan vurmuş. Cebindeki telefon vurmuş.
Yemin et.
Vallahi.
Bir de diyor ki bacaklarıma sıktınız.
Cebimdeki yumurtayı vurdum picin oğlu bak.
Cebindeki telefon. <laughs> Cebindeki yumurtayı bulmuş.
Şurayı çek şurayı bak. Cebinde yumurta çıkarıyor bak.
Al sana.
Aha.
Gelsene.
Kırarsam dedim.
Tamam sen de sıkar. Ya tamam gel.
Canik gel ağlama.
Bir tane Can'ın kafasında yumurta kıracağım videoyu bitirirken. O hiç yumurta yemedi kafası. Bir önceki videoda da neler yaptığını biliyorsunuz.
Ben yedi ensesini yedi ama kafasını yemedi doğru.
Vallahi yemin ettim ben. Allah namus sözü dedim. Vallahi bir şey yapmayacağım ben. Gel Sinan gel. Arkadaşlar çok abelim.
Dur bekle.
Çok acı çekeceğimiz
Ayağım ayağım.
Bak.
Adana işi simit oyunu oldu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Her yerimiz gene paramparça oldu. Ama güzel oyun diyor. Ben çok eğlendim yemin ederim.
Bir dakika. Dur sıkma, belimi göstereceğim.
Ben sıkmayacağım diyorum. Bak gelmiş bana.
Yemin ettim bak.
Göster aç.
Sen hiç yumurta yemedin ama.
Aha.
Oo.
Ama hiç yumurta yemedin. Olmaz.
Şimdi ortada mısın Mustafa?
Anayım. Hadi.
Hadi. Hadi.
O niye sıktı çocuğa şeref? Vallahi yok.
Sen sıktın mı?
Yok.
Sen namus sözü verdin ya, o yüzden diyorum. Yemin ettin ya.
He.
Atmazsa bu bak atarım da şimdi.
Ya
Sıkarsan sıkarım.
Bak
taş var taş.
Atarsan sıkarım.
yeminle atarım. Bak yemin ettim, Allah'ın adını ağzıma aldım, sıkarım bak.
Bitti tamam bitti.
Oyun başka yerlere gidiyor, yapmayın oğlum.
Bak sıkarım.
Hadi yumurtayı kırmaya çalıştım.
Yumurtayı vurmaya çalışıyor.
Ya oğlum elimden vurdunuz yine ya.
Hadi yeni bir video bulduk.
Yemin et.
Ya elim şişecek gene ya.
Abi sırtına bakayım ya kanka. Aç hele. Aç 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 Mustafa.
Bitti Kur'an çarptı.
Çocuk piyanocu ya. Askerden yeni geldi bu çocuk ya.
Yok bitti.
Ama her sefer.
Acı diye bir şey yok. Şu an 10 saniye içinde bu acı geçti.
Arkadaşlar bomba bir video oldu. Yorum like yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Bana yapma abi.
Bak o çıkarma. Tamam. Hayır.
Siz cansınız, ciğersiniz.
Yeter bak.
Kaç oldu bu?
Beni sövsen dövsen de ben... Tamam. Yorum like yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Sana ne oluyor lan?
Nasıl videolar çekiyor ben de bilmiyorum ama görüyorsunuz değil mi? Abi.
Arkadaşlar yine her zamanki gibi yavşaklığını yaptı gördünüz.
Ya.
Ama bak böyle her videoda böyle yavşaklık yapılmaz mami. Ayıp ama. Yumurtalar nereden çıkıyor onu da anlamıyorum. Sinan mı yumurtluyor, ne yapıyor?
Arkadaşlar yorum like yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Yorum like yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Cansınız, yersiniz. Eğer gerçekten videoyu beğendiyseniz yeni gelen arkadaşlar abone olmayı unutmasınlar. Selametle. Yes.
Ben bu videoda da öldüm ya. Alayınız.
Abi. Allah'a emanet.
Oğlum bunlar nereye gidiyor manyaklar? Değil mi? Bana yaptı.